Dostlar, Elimin Lezzeti Var kanalına hoş geldiniz. Ben Hakan Sarıkaya. Zencefilli tavuk yaptım fırında. Çok basit. Herkes yapabilir. Böyle tel tel oluyor. Çok lezzetli. Misafirlerinize, ailenize zevkle yedirebilirsiniz. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Mükemmel bir lezzet tavsiye ediyorum. Malzemelerimizi sayalım. Şöyle e, tavuk parçalarımız var. Fark etmiyor. Tavuk e, gördüğünüz gibi tavuk butlarının şu şekilde et parçaları var. Göğüs parçaları var. bir kilo biraz geçkin olabilir. bir kiloluk yapıyoruz. Pul biberimiz, kekiğimiz, birkaç diş sarımsak. E, soğanın sadece suyunu koyacağız. Şöyle birkaç kaşık yoğurt. Kaya tuzumuz var. Renk versin diye şöyle toz tatlı pul biberimiz var. Acılı istersek şey toz biberimiz var. Acılık için de pul biber koyuyoruz. Sıvı yağımız tabii ki taze olursa daha güzel olur. Şöyle çok az koyacağız. Zencefil hafiften değişik bir tat olsun diye zencefil yapacağız. Burada bütün iş tavuğumuzu ayıracağız. Şöyle kenara koyalım. Ee, bütün malzememizi üç veya dört kaşık yoğurdumuzun içine koyacağız. Mesela şu kadar yaklaşık bir tatlı kaşığı pul biberimiz var. Yine şöyle bir tutam kekik. Kaya tuzumuz şu şekilde. Yine şöyle bir tutam bir tatlı kaşığı kadar serpiyoruz. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar olsun. Evet. Şimdi sarımsağımızı ezelim. Önce şu e, pul biberimizden de koyalım. Toz biberimizden. Tatlı olduğu için şöyle biraz bolca koyuyorum. Şimdi zencefil aromamızı verecek olan zencefilden fazla değil. Şu kadar çay kaşığının ucuyla ekliyoruz. Şimdi soğanımızı rendeleyelim, sarımsağımızı ezelim. Tabii ki biz e, fırında yapacağız. Dileyen tavada da yapabilir. Sıkıntı yok.
Yarım çay bardağı sıvı yağ koyuyoruz. Yaklaşık yarım çay bardağı olacak. İsteyen salça da koyabilir. Ben pek tercih etmiyorum. Toz pul biber gayet rengi veriyor. Hatta biraz daha şöyle renk versin diye ekleyebiliriz. Yaklaşık bir çorba kaşığı eklemiş olduk. Şöyle. Evet, fırında zencefilli tavuk yapıyoruz. Tavuklar parça halinde. Evet. Hazır. Evet dostlar. Tavuğumuzu bir kilo civarı, bir kilo civarı tavuğumuz. Şöyle sosumuz üzerine şöyle dökeceğiz.
Evet. Dostlar, bunu çıkartıp bu şekilde bakın derileri duruyor. Kızartmalık oldu. Yani derilerini çıkartmayın. İyice kızarsın. Lezzetli olur. Tabii şöyle derisiz olanlar da tercih edilebilir. Ee, deri mangalda yapacaksanız alta geldiği zaman çıtır çıtır olacaktır. Ya da şu şekilde tavanın dibine gelsin deri parçaları. Yine kızarırken çıtırtıyı sağlamak için. Evet. Şu an hazır. Yaklaşık üç saat bekletiyoruz. Bekletirsek çok daha e, aroma ete sinmiş olacak. Daha lezzetli olacak. Sonra ısıtılmış fırına iki yüz dereceye vereceğiz ve çıtır çıtır kızarmasını bekleyeceğiz. Hadi fırına verelim. Evet, fırınımızı şöyle otuz dakikaya ayarladım. Alt üst fanlı olacak iki yüz derecede. Evet. Ön ısıtma yaptık. Bir on dakika şu şekilde verelim bakalım. Tabii kontrol edeceğiz. Benim fırın yaklaşık yirmi ila otuz dakika sürecektir ama her fırın değişiktir. Evet dostlar. Tavuğumuz pişti. Bir on dakika dinlendirdim. Yaklaşık yarım saat pişti. Şöyle tel tel olmuş. Şöyle bir parçasından denemek istiyorum. Evet, şöyle alalım. Şöyle koyalım. Mis gibi kokuyor. Hatta ben şöyle yağlarından da, yağ sevmeyen vardır tabii, şöyle iyice çeksin diye şöyle gezdiriyorum. on ila on beş dakika daha pişirseydik gerçekten e, alt derisi çıtır çıtır oluyor. Evet dostlar, tavuğumuz hazır. Servis yaptık. Biber turşumuz, turbumuz, e, kabağımız var kızartılmış, sarımsaklı. Şimdi müsaadenizle denemek istiyorum.
Evet. Çok lezzetli olmuş. Tavsiye ederim. Hafif bir zencefilin aroması geliyor ama hafif. Fırın lezzeti var. Bence tavukta değişik tat arayanlar için yapması gereken bir yemek. Hı hı. Gerçekten güzel. Evet dostlar, sonuna kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Elimin Lezzeti Var kanalına e, desteğinizi bekliyorum. Abone olabilirsiniz, yorum yazabilirsiniz. Like'ınızı bekliyorum beğendiyseniz. Teşekkür ederim, iyi günler.